Günaydın arkadaşlar. Bugün sizlere birkaç tane yavru veren menekşelerimi göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi gelen yavrulara bakın. Saksı dolusu yavru. Bakın. Çok güzeller. Burada da aynı keza. Bardağı doldurdular. Ve burada gördüğünüz gibi tek bir yapraktan iki tane yavru vermiş. Burada da var bir tane. O da yeni yavrusu gel- geldi. Bugün sizlere bunları göstermek istedim. Peki ben bunlara nasıl bakıyorum? Bunlar seradalardı ve fitilli sulamadalardı. Gördüğünüz gibi fitilli sulamayla daha kolay yavru veriyorlar. Ve bu şekilde seraya bırakmıştım ben bunu ektikten sonra. Bakın. Bu da aynı fitilli sulamadaydı. Evet arkadaşlar. Bugünlük böyle bir kısa video çekeyim dedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarımıza da hoş geldiniz diyorum. Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Mutlu olun. Hoşça kalın.